İşimi yapamadığımı düşündüğüm an bir dakika koltukta kalan namussuzdur.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu TRT Haber Televizyonu'nda gazetecilerin sorularını yanıtladı. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in gündeme getirdiği iddiaları değerlendirdi. Organize suç örgütleriyle mücadele etmesi nedeniyle hedefte olduğunu söyledi. Uluslararası bir operasyon var dedi.
Birinci ve ikinci videoyu izledim.
Öyle mi?
Evet. Hedefin neresi olduğunu gördüm.
Devamına ihtiyaç duymadım.
Hedefin Türk devleti olduğu konusundaki siz de izlerseniz, tam anlamıyla bakarsanız ne olduğunu görürsünüz. Türkiye'nin üzerine oluşturmak istenen vesayet, iftira, namussuzluk, alçaklık, bütün bunları gördüm. Benim şuramda ödleklik yok. Bu kadar basit. Tekrar söylüyorum. Azdan az, çoktan çok. Bu iş bitmeli Türkiye'de. Türkiye'nin üzerinden yıllarca birilerinin himayesinde, tekraren söylüyorum, psikolojik harp yürütenler, gayri nizami harp yürütenlerin himayesinde yıllarca kollanmış, büyütülmüşlere müsaade etmeyeceğiz.
Peker'in evinin polisler tarafından arandığı görüntüleri de paylaşan Soylu, polisler tarafından Peker'in eşi ve çocuklarına yönelik herhangi bir kötü muamelenin yapılmadığını söyledi. Peker hakkında devam eden soruşturmanın detaylarını da paylaşan Bakan Soylu, koruma polisi iddialarına da yanıt verdi.
2 yıl, 1,5 yıl duran bir operasyonu harekete geçiren benim. Bursa'daki operasyonun bizatihi yöneticisi benim.
O operasyon, yani o dosyanın içerisinde ne var? Hakkında ne şikayet var Peker'le ilgili?
Ya Yahya Bey'in
Bursa'daki mi?
Evet.
sorusuna ek olarak
Bu ya orada Köfteci Yusuf'a çökmeye çalışıyorlar. Video kayıtları var, bilmem neleri var.
Size geliyorlar.
Bana milletvekillerimiz de geliyorlar. Ben de operasyonu başlatıyorum. Ben göreve gelmeden önce. Sonra da benim zamanımda da alındı. Bu kadar net.
Siz aldınız mı? Siz aldınız.
Aldım.
Yani geriye dönüp baktığınızda
Yani şunu ifade etmek istiyorum. Bakın. Bütün bu tartışmaların hepsi suyu bulandırmaya yönelik tartışmalardır. Devlet dönem dönem koruma verir. Bugün Kobani davasındakilerde de koruma var.
Soylu Bataklık Operasyonu ile ilgili bir detayı da açıkladı. Bu operasyonda FETÖ ve Sedat Peker var dedi.
Bataklık operasyonun içerisinde FETÖ var ve buna ulaştı.
yani o suç, o zaman o suç geliri FETÖ üzerinden mi sisteme giriyor?
Peki bataklık operasyonun içerisinde biraz önce resmi çıkanlar da var.
Bakan Soylu, Hadi ve Süleyman Özışık kardeşlerin kendisiyle Peker arasında aracı olduğu iddialarını da açıklık getirdi.
Bataklık operasyonun içerisinde biraz önce Recep Çadır'da diye sabahtan akşama kadar eleştirip yerin dibine batırmak isteyen bir tablo.
Kendisinin bundan haberinin olmadığını söyledi. Soylu'ya iç siyasetle ilgili de sorular yöneltildi. Bazı CHP'li isimlerin muhtemel bir iktidar değişikliğinde HDP'ye bakanlık verilebilir sözlerini de değerlendirdi.
Rahmetli Özal'ın eşi Semra Hanım için her türlü dedikoduyu, iftirayı alçakça çıkaran iki bakanlık yaklaşık 6-7 aydır pişiyor. Size gösterince tarihinde göreceksiniz zaten. Birisi belli, birisi başkan yardımcılığı direkt Kandil.
hangi bakanlıklar olduğunu
Ve buradaki iş tutanlarıyla. Öteki de Kültür Turizm Bakanlığı. Diyorlar ki bize ilk etapta diyorlar İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı gibi bakanları vermezler. Göreceksiniz zaten orada. Kim konuşmuş, ne konuşmuş, nasıl konuşmuş, talep nereden gelmiş, teklif nereden gelmiş.